Üstad hadi Dessas'ı yapalım ya. Dessas bana daha şey geliyor. Dessas üzerine konuşalım. Ne konuşacağız? Sagopa Kajmer'in Dessas eseri üzerinden. Öyle bir eser ki Kids albümü, yani artık bir zirve noktası. Ee, biz dört beş eseri inceledik. Çok uzatmadan eser üzerine geçelim, konuşalım. Bu sefer e, Üstad var yanımızda. Üstad da e, Sagopa dinleme konusunda şey e, yeni başladı.
Çok uzman değilim ama ha, birkaç parçayı şey yapıyoruz ya.
Evet. Arkamızda Enes Karakoç var. Kamera arkasında Enes var. Back vokalde. Evet, başlayabiliriz. Dessas şarkısı. Dessas ne demekmiş? Üstad, Dessas düzenbaz demekmiş. Bu eserde de sürekli vesvese ve şeytanın verdiği hileler üzerine durulduğu için biraz daha buradaki işte düzenbaz, e, hilekar gibi şeyler var.
Hı hı. Desise diye bir kelime de var herhalde. O da orada.
Evet, de, desise hile demek.
Yine de.
Evet. Evet, eğer düşman yoksa bil ki savaş olmaz. Şehvetle dirilen şu zeker kolay solmaz demiş. Zeker ne demek abi? Sen bunu kısaca bir araştırsana. Ben buna hiç şey yapmadım.
Hiç mi var?
Aslında şey normalde böyle okuyup yanlarına not alıyor. Bunu hiç şey yapmadım. Eğer düşman yoksa bil ki savaş olmaz. Bu biraz şey gibi yani. Hani senin varlığın...
Hı hı. Şeymiş yani. Ee,
Ha, tamam. Onu şey... E,
Ben biraz anladım gibi geldi.
tamam. Hemen çok bozmadan.
tamam. E, <clears throat> buraları ben düzelteceğim, keseceğiz. Moral bozmuyoruz.
Hı.
Düşman yoksa bil ki savaş olmaz diyor. Bu biraz şey gibi yani ne uğruna varsın, sen kimsin ve karşıtın var mı? Yani zıttın var mı? Biraz daha bunun gibi.
Hı.
Yani sen var mısın? Varsan bir savaşın mı var dünya üzerinde? Ya, ya, ya da savaşın yoksa o zaman e, bir şekilde düşmanın yok. Düşmanın yoksa sen yoksun gibi. Hani zıttıyla kaim olma gibi biraz bana şey geliyor. E, şehvetle dirilen şu zeker kolay solmaz. E, kula, kolaya ataklık edenler dost sayılamaz diye bir söz şey yapmışlar ama burada kula yaltaklık edenler diyor. Bu şarkı sözü yanlış yazılmış. Ben artık <laughs> bilmem kaç milyon kez Dessas dinlediğimden e, kula yaltak, yaltaklık edenler, işte burada kula itaat edenler gibi şeylerden bahsediyor.
Hmm. Bence de.
Sayılamaz demiş kula yaltaklık edenler. E, korku ve dehşete kapılanın kalbi yavaş atmaz. Gürültüyle beslenen kulakta sükut durmaz. E, biraz şey gibi olabilir yani sükut, gürültü çok mesela malayani ile uğraşan bir insanda, bir topluluk şeysinde sükutu şeyler durmaz.
Hmm.
Mesela bir yaşlının heyecan vermeyen bir nasihatı onun kulağında durmaz gibi bir şey anladım ben.
Evet evet.
Yaşlının heyecan verme.
Ee, heyecan ve mesela gürültü dediği şey biraz daha bana malayani zevk, hani tıppıs tıppıs cıstak falan gibi.
Hmm.
O biraz daha mesela bizim yaptığımız şey ne şu anda? Biz ritim üzerinden konuşup kitleyi elde tutmaya çalışmıyoruz. Bizimki biraz daha şey, sükut üzerinden yapılan şey gibi.
Evet,
Böyle bir ayrım yapılabilir.
anladım.
Buraya kadar söylemek istediğim bir şey var mı?
Anladım hocam. Şu çıkarım güzelmiş. Gürültüyle beslenen kulakta sükût durmaz.
Şu an geldi aklıma da. <laughs>
<laughs> Katılıyorum ya. Şöyle e, nasıl diyeyim? Genelde kısa videolarla gün içinde e, sosyal medyayla falan şeylerle vakit geçiren insanlar
Beyin çöp oluyor değil mi? Artık beyin çöp olmuş. Yani her şeyi almaya çalışıyorsun. Beyin e, gürültü şey, hani langıdı langıdı lang lang falan. Hani böyle,
her boş vakti böyle elini telefona atan ya da bir müzik açan hiç durmayan böyle.
evet. Peki ben şöyle bir soru sormak istiyorum. İstiyorum. Ee, peki nasihatların bu kadar sükutu alemde kalması bir tesadüf mü, bizim beceriksizliğimiz mi? Şimdi şöyle düşün. Sen nasihatı böyle müzik yaparak anlatabilirsin. Sen ne yaptın?
Hı.
Tamam, gürültüden uzak kal da sen de çok sükutu şeyde kaldın.
Müzik yaparak sükût sayılıyor mu bu?
Biraz daha orta yol gibi geliyor gürültüyle şeyin arası.
Evet.
Bizimki de çok şey olmuş gibi oluyor. Hani bir yaşlı karşına geldi, sana nasihat veriyor. Oğlum işte şu diyor. Hani dinlemek için, dikkatini toplamak için direniyorsun yani böyle. Hani biraz daha böyle gayrete getirecek şekilde de anlatmak lazım diye bir çıkarım yapabiliriz burada.
Hmm. Olur o da olur.
Sagopa bunu kastetmemiş bile olabilir ama bence sükutu ve gürültü alemi şeysi benim orijinal bir çıkarımım.
<laughs>
<laughs>
Sagopa'ya eklemeler yapan adamsın be Osman.
Evet. E, kara sinekler mikrop demek demiş. Arılar boka konmaz. El yumruğunu yemeyen yumruğunu balyoz sanar arlanmaz. Hocam kara sinel, sinekler mikrop demek, arılar boka konmaz. Yani e, eğer bir ehil insanlar varsa, yani ehli dalalet değilsen arısın. Arı ve arının görevi sevk ilahi, yani bir yönlendirme gibi bir şey var. Ve bu arının misyonu sinek gibi böyle bokla uğraşan bir şey değil.
Evet.
O öyle bir misyonu var.
Ee,
Yani e, onlar mikrop, arılar boka konmaz diyor. El, el yumruğunu yemeyen yumruğunu balyoz sanar arlanmaz. Bu zaten şey yani böyle mihenk şey olmuş bir söz.
Zahmet çeken asla bir kişi olmaz. Yani bu, ben burada şunu anladım. Buradan sonra sana vereceğim üstad konuşmayı. Zahmet çeken asla bir kişi olmaz. Ben bunu ilk de şey gibi anlıyordum. Yani hani ilahi bir zahmet olabilir mi? İlahi zahmet e, düşüncesi caiz mi, doğru mu? Bunun gibi bir tartışma açmıştım kafamda. Ama bence buradaki zahmet şeysi e, mesela şöyle düşün.
Hı.
İsmail çok uğraştı, işsiz kaldı. Tamam. Zahmet çeken asla bir kişi olmaz. Yani sen de zahmet çekiyorsun. Başkası da zahmet çekiyor. elli yıl önce biri de zahmet çekmiş.
Ha, evet, evet.
Ben şu an öyle anlamaya başladım. Yani Sagopa biraz daha şöyle yani derin bir ansiklopedi gibi.
Valla anlaşılması zormuş hakikaten bak.
Evet.
Ben anlayamazdım senin şu anda söylediğin şeyi.
Hı hı.
Şundan anlayamazdım.
Yani öyle derin manalar var ve e, devam edelim.
Devam edelim hocam. Ekmek elden su göldense tasa, tasa yiyen yamyam kalmaz.
E, bu yine farklı e, söz şeyleri var burada. E, burada şey gibi çevrilenler de var bunu. Ekmek elden su göldense tasaya yer kalmaz.
Ha, o şekilde mi?
Tasaya tasaya Yahya kalmaz gibi söylüyor Sagopa bunu. Tasaya yer kalmaz anlamında şey yaptığımızda daha güzel geliyor bana. Yani ekmek elden su göldense tasaya yer kalmaz yani. Hani ana baba parası yiyorsa adam bir şekilde hayatı öğrenmesi gecikiyor.
Tamam. Hmm.
Yani o şeyleri gelişmiyor. O melekeleri gelişmiyor.
Orada
Zorluk şeyleri, rekabet şeyleri.
anladım hocam. Burada biraz da şeyin azizliğine uğruyoruz herhalde. Ben direkt Google'dan a- açtım, buradan bakıyorum da.
Sag-
Bazı sözler farklı yazılabiliyor herhalde.
Evet. Sagopa kendisi de çok bunu şey yapıyor. Ee, biraz şey yapıyor. Hani çoğu sözlerim halen daha yanlış anlaşılıyor falan diyor. Yani orada biraz daha t- yani şey gibi tasa Yahya kalmaz gibi geçiyor şarkıda.
Hmm.
Dinlersen şey yaparsan. Biraz hızlı mı geçiyor artık o rap kültüründe ne deniyor ona onu bilmediğim için şey yapmak istemiyorum.
Tamam hocam. Yabancı görmedikçe köpek delice havlamaz. Yaşama dahil oldukça sistemlerin aynı kalmaz.
Evet hocam, yabancı görmedikçe köpek delice havlamaz. Bu şey gibi ya. Kalbe gelen e, daha çok e, şey dalalete yönelik desiseler geliyor ya kalbe.
Hı hı.
Şimdi ne oluyor? Rahatsızlık duyuyor. Bir şekilde oradaki bekçi havlıyor. Hani bu biraz daha
Vay vay. Ustam sen neler diyorsun ya?
yani biraz daha şey gibi yani buradaki e, karşıya yönelik e, toparlayamadım üstad öyle bir övdün ki beni.
<laughs> Hayır, sandığımdan çok daha derin. Yani Sagopa bu kadar derin mi bilmiyorum da.
Evet.
<laughs> Senin anlama tarzın.
Metni bırakıp başka bir şey anlıyorsun oğlum. Metinde bu yazmıyor.
Sagopa arıyorum. Oğlum o kadar da değil. <laughs>
Yunus abi aradı.
Yaşama dahil olacak oldukça sistemlerin aynı kalmaz.
Evet hocam.
Derste kopya çekerek alınan notla bir halt olmaz demiş.
Evet, yaşama dahil oldukça sistemlerin aynı kalması. Sagopa bir şeyde diyordu. Kurulu bir makineyim ya arıza yaparsam diyordu. üç yüz altmış altıncı günde. Enes de çok sever onu. Ee, burada şey gibi yani. Hepimiz bir makine gibi. Yani günlük sistem, monotonluk. Hepimiz bir maratonda koşuyoruz. Yani monotonluk maratonu diye şarkısı var adam falan.
Hı hı.
Hepimiz bir sistemde varız yani. Böyle bir hamsterın koşması falan vardı klipte hakeza. Burada da ben öyle şey yaptım yani.
Hayatın dinamikliğiyle alakalı bir.
Evet ya, bir de şöyle safiyane bir şeysin. Şehir dışına çıkıyorsun, üniversiteye gidiyorsun mesela, o temizliğin bozuluyor. Yani hayata dahil oldukça sistemlerin aynı kalmıyor. Sistemlerin değişiyor.
Tabii.
Fikri yapın değişiyor, birçok şey değişiyor. Hakeza devamında derste kopya çökerek alınan notla bir bok olmaz. Benim e, online derslerle münasebetimdeki iç kavgamı Dessas'ın bu ifadesi ve genel itibariyle anlattığı için Dessas benim için bir numaradır diyebilirim. Ondan bugün Dessas konuşmak istedim.
Vay be usta.
Ve en sevdiğim yer gelecek birazdan. Önüne hedef koymadıkça amaca tez varılamaz. Ee, hedef, gaye, anlam, bunlar önemli şeyler. Hani amaca varmak istiyorsan bunlar. Hurafelerle yola çıkanlar köprü sonuna ulaşamaz. Abi efsane bir şey ya.
Hmm.
Ee, akacak olan kan ilelebet damarda durmaz. Yani ka- kaderi bir şey gelecekse, yani külli iradede bir şey gelecekse, bütün kul toplansa bile e, şey yapamazsa, şey olamaz yani ilahi şeyin üstüne çıkamaz güç itibariyle. Bundan dolayı bir teslimiyet, yani olacak olan şey olur gibi bir mana var. Sapına kadar erkek de olsan kadına el kalkmaz diyor.
Ben devam edeyim mi?
Evet, şu anda nakarattayız üstad, buyur.
Hmm. Gerçek bana bir, bir adım daha yaklaş. Gaflet benden bir adım daha geri at. Aman uzak dur benden demiş.
Evet. Üstad gerçek yaklaşsın, işte gaflet, dalalet, onları uzaklaşsın falan.
Açık, açık şeyler.
Dessas,
Ne bu caka, ne bu fiyakalı hal.
günahların böyle güzel gözükmesiyle alakalı çok güzel bir şey bu yani, e, nakarat itibariyle.
Hmm, evet öyle.
E, yolcu yolunda gerek, hadi yollan lan. Yani yol, hayat yolculuğundayız yani bir şekilde e, başka bir şarkıya atıf yapacaktım ama şu an şey yapamadım, unuttum.
Gerçekten sonra
E, evet, tekrar nakarat, ondan sonra evet.
devam edelim hocam. Kilidi kırmadıkça sırrın kapısı açılamaz. Rabbim emri verse inan taş üstünde taş kalmaz.
Komutan komut vermedikçe esas duruş bozulamaz. Sago bir kere siler adın tadıma karışamaz.
Biraz şey gibi, kilidi kırmadıkça hakikat kapısını zorlaman lazım gibi bir şey var. Mana görüyorum ben. Rabbim emri verse yani her şey olur. Taş üstünde taş kalmaz. Hani bütün mevcudat, me-, e, bütün alem onun hizmetinde gibi görülebilir. Bir de Sago devamında şey demiş yani Sago bir kere siler adın tadıma karışamaz. Bu biraz daha Kötü İnsanları Tanıma Senesi albümü olduğu için biraz daha şey gibi. Hani daha dissel takıldığı yerler oldu, olacağı için böyle demesi normal.
Anladım. Buyur ustam sen.
Ee, izi kağıtta yatılı söz ağıdan u-, uçar durmaz. Dilim tutulmadıkça mikrofonum sır tutmaz. Ee, bu mikrofona karşı sürekli işte kağıda karşı ben dürüstüm gibi kendi açıklamaları var. Buraya biraz daha, e, yöneltmek istemiş. İlim kendini bilmektir. Bizim bilmeyenden halt olmaz demiş. Bu bizim çok kadim <laughs> sözümüz artık yani hani onu şey yapıyorum. Yalan söylediysen yanına kâr kalmaz. Yalanın ömrü tez biter. Mumlar yaz sonuna ışıyamaz. Zahmet etme, boştan dolu çıkmaz. E, bu zahmet etme boştan dolu çıkmaz. Hani boş şeyler, mala yani, düzenbaz. Aslında hep aynı şeyden bahsettik. Genel itibariyle. Yani Allah'ın gücünden bahsettik.
Evet.
Düzenbaz şeytandan bahsettik.
Bir konu bütünlüğü var aslında.
Evet, konu bütünlüğü var yani. Konuda kalırsa konu bütünlüğü var. E, Beşikten mezara dek bu gemide aynı tayfa kalmaz. Yani gidiyoruz yani. Süreç var. Bir sirkülasyon gerçekleşiyor. E, Velcelal'in kalemi yazar levh-i mahfuz okunamaz. Yani yaş ve kurunun her şeyin yazılı olduğu levh-i mahfuz biz okuyamıyoruz. Bizde bilgisi yok. E, ve kader yazılmıştır gibi. Zaman hırsızı çok çalar. Koluna zincir vurulamaz. E, yıllar altın çalan hırsız diyordu mesela Sessiz ve Yalnız eserinde Sagopa. E, yani şey harbiden öyle yani onun için biz daha önceden konuşmuştuk yani yaş, beden, vücut, gençlik bunlar üzerine bir şey kurulabileceği, değer atfedebileceğin şey değil yani tamamen kadim bir şey değil çünkü.
Hmm.
Yani sende olan bir şey değil yani senin bir niteliğin, bir özelliğin değil yani. Sadece sen dönemsel şey gibi yani aynı bulunduğun eksende dönüyorsun sürekli. Döndüğün yerdeki ışık sana yansıyor. Beyaz ışık diyelim çok daha iyi. Beyaz gelince seviniyorsun, karanlık olunca üzülüyorsun. Hani ikisi de seninle bir şey alakası yok aslında. Yani süreç dahilinde devam ediyor.
Evet hocam.
Aklın dünya limanına demir atmışsa gemin girdaptan kurtulmaz. Gemi benzetmesi e, hayat bir bot ve ben etrafında köpek balıkları düşersem yanarım şeysinde vardı. İşte e, bununla alakalı bir şeyden bahsedilebilir. İşte dünya limanına demir atmışsan aklın orada kalmışsa e, bu gemin girdaptan kurtulmayacağını bahsediyor.
Gözümde nice ırmak saklı, akışı durmaz. Yani gizlice ağlama <laughs> metaforu gibi geldi bana burası. Ve hakeza sonra nakarat var.
Güzelmiş hocam.
Velhasıl kelam. Ben söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Üstad üzerine bir şeyler konuşalım.
Ben de teşekkür ediyorum. Ee, bir dahaki parçaya hazırlanıp geleceğim usta. Ee, Sagopa'yı hafife almışım. <laughs>
<laughs>
Sagopa kardeşim, abimiz oluyor gerçi.
Evet.
Hocam özür dilerim. Bundan sonra hazırlanıp geleceğim.
Ama ne demiş eskiler? Harabet ehlini hor görme zakir, defineye malik viraneler var.
Ya ya.
Kimde, kimde ne olacağı belli olmaz.
Üstad hangi elini gösteriyorsun? Spider-Man'deki sahne gibi.
<laughs>
Şöyle gösteriyorsunuz birbirinize.
Ya Enes durdun durdun burada mı konuştun Enes senle ya? Ya arka sesimiz.
Enes. Hadi kapat Enes.
Enes Reis.